Verdiğiniz desteği görüyorum ve farkındayım ve teşekkür ederim hepinize verdiğiniz destek için. Hatta şu an Twitter'da birinci sırada #freeporçay. Bana şeyi hatırlatıyor acaba, yani benim durumumda olan ve benim çıkarabildiğim kadar sesi olmayan kaç insan vardır şu an acaba, <laughs> bunu düşünüyorum. Ama farkındayım. Teşekkür ederim. Sadece bu olay hakkında ayrıntıları merak ettiğinizi biliyorum. Ama şu an gerçekten ayrıntıları anlatabilecek bir durumda ya da psikolojide değilim. Yakın zamanlarda bir videoda anlatacağım olan olayları. O zamana kadar görüşürüz.